Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle D L S oynayacağız. D L S yirmi üç oynuyoruz. Ee, bu bir futbol oyunu. Ee, ben bu oyunda daha bu, bu, birkaç önce başladım. Geçen, geçen senelerde oynuyordum. Ee, böyle bir takımım var. Çok kötü. Ee, bugün birkaç maç oynayacağız. Ee, yanımda arkadaşlar e, Batu var. Batu, bir şey söylemek ister misin?
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Ee, Batu'nun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Batu'nun kanalı da çok güzel bir kanal. Böyle, e, şey.
Adı araba marketi.
Evet, ara, araba marketi. Şimdi bugün üç maç oynayacağız. Coventry ile oynayacakmışız ilk maçımızda. Gelin arkadaşlar oynayalım.
If they keep up the winning form, they could go up.
Başlıyoruz maçımıza. Hadi bakalım. McFadden, Doyle. Doyle. Şimdi Coventry'den Doyle. Doyle çok hızlı. Biz topu almaya çalışıyoruz. Bu arada takımın adı Kara Aslanlar. Bajcetic orada. Monakillo pasını verdi İsrail'e.
Safety first, back to the goalkeeper.
Harika pas Barros. Raheem Sterling. Güzel verdi.
He's read that one absolutely perfectly.
Greenwood alamadı. Sam Greenwood.
Sen mavi misin, kırmızı mısın?
That's good link-up play.
Ben kırmızıyım.
Hı.
Şimdi Bedwell. Hammer. Hammer.
The referee has to do something about it.
Hocam faul bile yok ya.
That was a dreadful challenge.
Sam Greenwood'a sarı kart verilir mi ya? Böyle bir şey yok. Neyse, Hammer maça başladı. Kaleci İsrail.
Goalkeeper's ball, well taken. It could be a chance here.
Şef dışarı. İsrail maçı kısa başladı. N G Dele Bashiru.
Confident pass.
Bajcetic. Raheem Sterling.
That's nicely played.
Sam Greenwood. Sam Greenwood.
And this really takes the pressure off the defence.
Sterling. Olmadı. Rakip taşım top Hammer. Bidwell. Verdi topunu, pasını Sheaf.
Allen.
Augustinsson. Allen. N G orada topu alabilecek mi? Şur, Şur, Şur topu karşıladı.
Just the keeper to beat.
İsrail bunu kurtarabilecek mi?
Close, but not close enough.
Dışarıya vurdu. İğrenç bir şut. Coventry atağında. Augustinsson. Şur.
Finds his teammate.
Bajcetic. Raheem Sterling. Barros.
He did well to win the ball back.
Doyle. Sheaf.
He steps up to steal the ball.
Sam Greenwood pasını verdi. Sterling. Gördü Sam Greenwood'u. Sam!
Oh, shocking challenge.
Sarı kart.
It's his second yellow.
Kırmızı kart.
He's off.
Evet. Tek forvet oynayacağız. Evet bakalım. Ya Sterling'le tek forvet oynayabilir miyim? Bence oynarım ya.
Arkadaşlar e, Sam Greenwood atıldı. Sterling tek forvet, on kişiyiz. Ama olsun, Sterling hata açtı şimdi.
Great pass. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Sterling neden tek forvet oldu kanıtlamak üzere.
Goodness me, that was close.
Olmadı. Çok güzel vurmuştu oysa ki.
It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
Çok güzel koştu Sterling. Vurmak istedi ama az farklı dışarıya. Wilson.
Cleared forward by the goalkeeper.
Kötü bir pas. Top da bize geçti. E, ama işte defansımız Monakillo muydu? Ha? Evet. Sol bek Monakillo. Topu yanlışlıkla onlara verdi ama Barros ortaya kesecekken Sterling yanlışlıkla double pas verdi. Ama sıkıntı yok. Kaleci de ortaya yolladık. Raheem Sterling. Vallahi işte iyice yanlış tuşa bastım. E, Wilson maça başladı ve ilk yarı bitti.
Well, an eventful first half here. With one team a player down, the other team will want to take full advantage in the second half.
Evet. Şimdi arkadaşlar takımımızdakini değiştireceğim. Congreve yerine Tavares'i alacağım. Barros'u çift oynatacağım. Forvet'i orta saha alacağım. Orta sahayı da şöyle yapacağım. Orta sahayı da arkadaşlar forveti de gideceğim. Takım kahramanlarından birini alacağım. Offord. Bu Offord kim lan diyeceksiniz. Ee, ya, e, şey e, yedek forvet ama atıyorum e, bir maça giriyor.
This team have made changes. Looks like they're really going for it in the second half.
Sterling'e iki asist yapıyor. İşte iki üç tane gol atıyor. Takımını öne geçiriyor falan.
Really well played.
Barros dışarı. Harika bir pozisyonda Barros topu dışarıya attı. Dabo.
Passed well.
Dabo. Top bize mi geçecek?
Good distribution.
Offord. Olamadı orada topu Tavares. Olmadı Gyökeres. Top orada Augustinsson alabilecek mi o topu?
Showed a bit too much to the opposition there.
Aldı N G. Shores.
That's good link-up play.
Tavares. Offord.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Offord. Offord burada atabilir.
He must score, surely.
Ya da Tavares'e pas atabilir. Tavares yetişemedi orada. Barros'u çıkarıp e, Bela Harame'yi oyuna alıyorum.
Time for a fresh player to enter the fray.
Dele Bashiru.
He must score.
Dele Bashiru burada atmalı. Dele dışarı. Harika bir pozisyon aslında ama yanlış tarafa doğru vurdum.
Cleared forward by the goalkeeper.
N G, N G. Harika kafa. Raheem Sterling. Raheem Sterling.
He's got the goal in his sights.
Raheem Sterling bu pozisyonu atmalı.
What a chance.
Offord. Raheem Sterling gol.
Oh, it's a goal.
Raheem Sterling'in harika golü. Harika bir gol Raheem Sterling'den.
Let's see a replay of that crucial goal.
Burada koştu Raheem Sterling. Offord'a verdi topu. Offord kaçırdı. Raheem Sterling'in üzerine geldi.
Let's see how this sub changes things.
Harika bir gol Raheem Sterling'den.
Good ball.
Eccles, Hammer, Hammer,
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Nakilo, Delabashiru, Barros,
Confident pass. Now, can they grab a late equaliser? They're doing all they can to salvage a point.
Bedwell, Dabo, Zolotic,
Oh, well timed.
Zolotic, Zolotic çok hızlı. Zolotic güzel bir ortaya keser mi? Herkesin beklediği an. Zolotic'in kestiği orta iyi olacak mı? Zolotic orta kesecek mi?
Good, clean challenge.
Doyle dışarıya. Zolotic'in topunu aldı Doyle ama top dışarıya, top dışarıya gitti.
And the coach is changing things round.
İnanılmaz bir gariplik var şu anda.
They want to add to their lead here.
Dabo. Olamaz, tek defans var. Topu uzaklaştırdı kalecimiz İsrail.
It's a throw-in.
Taç atışı. Rakip kullanacak. Rakip bazı değişiklikler yaptı.
Few minutes of stoppage time to play then.
McNally. McNally rahat bir şekilde topu verdi Şife. Biz daha da rahatız çünkü hiç önemsemiyoruz arkadaşlar.
Nicely played.
McNally kazandık maçı. Shores. Allen. Alien. Böyle söyleyeyim. Shores, Tavares.
It's full time here.
Evet, ikinci yarıda burada bitti.
The game settled by a single goal.
bir sıfır kazandık. Kırmızı kartla Sam Greenwood'un bir sonraki maçta Offord'u oynatmak zorundayız ama sıkıntı yok. Kolayca kazandık. Sonraki istiyoruz. Estoril. Takımda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Greenwood bir maç yok. Onun yerine bugün şöyle fark e, dört beş bir oynayacağız. Şöyle yapacağız. yüzde yüz kondisyonlayacağım bunları. Bunların kondisyonu var mı? Umarım kondisyonu yüzde yüz yapmamız gerekiyor.
Güzel. Yine ben bu oyunu yüzde yüz
Açık
Söyleyeyim mi? Ben çok
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir Minecraft oyunundan bir gizli geçit bilgisi aldık. Hadi bakın, bu da ekstra saçma sapan bir oyundan bir bilgi oldu size. Hadi iyisiniz. Hangi oyundan olduğunu siz yorumlara yazarsınız. Neyse, e, böyle oynayabiliriz bugün. Tek forvet. Evet, rakibimiz Estoril.
And this is the eleven unveiled by the home team.
Dele Bashiru, Bajetic, Barros.
That's nicely played.
Serbest vuruş olacak.
It's a yellow card, no arguments there from the player.
N D I kırmızı kartı gördü rakipte. Raheem Sterling kısa pas önünde Augustinson'a. Şut.
Can he finish it?
Burandos. Perry o topu yetişebilir mi? Dele Başiru topa dokunup kaleci oynayacak. İsrail. Kısa pas Dele Başiru, Sterling.
That's good link-up play.
Şu an harika bir senkronize atak var. Dele Başiru bu pozisyonda bir atak yapmış.
Oh, awful challenge.
Çok kötü bir Alvaro, Pedro Alvaro bu harika yaptığı iğrenç müdahaleden dolayı Sterling'e
Oh, it's a yellow card. He'll have to be careful now. Well timed there. Great defending.
sarı kartı gördü. Martins, Bajcetic orada.
Ah, oh, defending.
Santos.
He must score.
Harika pas.
Pass down the wings.
Sterling. Pas Barros'a.
Great chance here.
Barros kaçırdı, kaçırdı ama kaçırdı ama dışarı çıkmadı Barros.
That's a dangerous area to lose the ball. Oh, it's a clear chance.
Sterling.
Oh, he's hit the woodwork.
Sterling dışarı. Direkt. Bu sefer de direkt.
Well, they needed to get that one away, and they have.
Harika bir ataktı ama bir gol gelmedi bu ataktan.
Good interception. And he's won it back for his team.
Sterling çok rahat rakibini geçiyor. Sterling, Sterling, Sterling.
Can he finish it?
Aşırtamadı. Aşırttığını sandı, aşırtamadı Sterling. Augustinsson.
Good distribution.
Bajcetic. Dele Bashiru. Verdi topu Sterling'e. Sterling, Sterling. Sterling rahat. Sterling'e faul vereceğim.
Oh, that's great determination.
Rosier. Cassiano. Cassiano.
Oh, this is good stuff.
Sarı kartlı önce Ndiaye. Santos.
Well, there's the half-time whistle.
İlk yarı bitti.
It wasn't a great opening forty-five minutes, but we've got the second half and still plenty to play for.
sıfır sıfır. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Çift forvet alacağım. Aynen. Şöyle yapacağız. Start up off-forward alacağım çünkü arkadaşlar artık off-forward power lazım bize.
They've made just one change for the second half.
Ama off-forward.
It's time for the second half of this league match.
Bütün takımı değiştirecek, bence takımı çok kolay kazanacağız. Ee, bu ikinci maçtan sonra maçta oynayacağız.
Well read.
Ee, ondan sonra da videomuz bitecek. Ama arkadaşlar videoyu beğendiyseniz alttan bir like atıp abone olmayı unutmayın be.
Good ball.
Arkadaşlar e, videoya yaklaşık ne isteyeyim arkadaşlar? E, D L S yirmi üç değil mi?
Passed well.
yirmi üçün e, arkadaşlar yirmi üçten on çıkaralım, on üç.
He's read that one absolutely perfectly.
Arkadaşlar on üçün e, biz sizden bir on üç like istiyorum arkadaşlar be.
Nice work there.
on üç like be. Çok da az değil.
Oh, he Score.
Abi on üç like yani abi bence değer on üç like'a ya.
Be disappointed with that effort.
Arkadaşlar Raheem Sterling'i bile çıkardım.
Time for a fresh pair of legs here then.
Gittim yani öyle bir saçmalık yaptım. Neyse Monakillo.
Get it back inside.
Bajcetic. Raheem Sterling çıkmadan önce oyundan bir gol atacak mı?
Oh, well intercepted.
Kaçırdı. Hocam top dışarı çıkarmayın da yapacağınızı yapın gerçekten. Joazinho. Joazinho.
It's a tight game. Can they create something with this attack?
Arkadaşlara gösterebilir miyim yani?
Not a good decision there. This could cost his team.
Evet arkadaşlar top Greda, Gerdales'te. Gerdales, Gerdales, Gerdales. Onlar da top Monakillo. Gerdales'den alacak mı topu? Ee, aldı ama Goyava'ya geçti.
Tight game here.
Tekrar Gerdales.
This could be a chance for the opposition to penetrate.
Güzel bir atak aslında. Perine, N G O topu engelleyebilir mi?
Confident pass.
Top tekrar bize.
Oh, confident defending.
Tamamdır. Çok kötü bir orta yaptılar. Barros. Raheem Sterling.
Still level. Will both teams take that, or will one of them go for the win?
Çıkma tuşuna basmamışım. Raheem Sterling. Raheem Sterling. Raheem Sterling.
It's the upright.
Hayır Raheem Sterling.
The shot's on.
Nasıl kaçırırsın? Herkesin koşuyor. Barros yine kaçırdı.
Quality defending there.
Kaçıncı kaçırış? Böyle bir şey yok.
Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change? And the manager's making a change here.
Tavares oyunda. Lucas Barros'u değiştirdim. Umarım golleri bulur Tavares.
Finds his teammate.
Gördü topu Ford.
Surely now. He should be doing better there.
Ya Ford!
Time for a fresh player to enter the fray.
Böyle iğrenç bir şut. Hayatımda hiç görmedim. Hiç kimse görmedi hocam. Sterling. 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 Hocam Sterling.
Surely now. You just can't make this stuff.
doksan artı üçte Sterling kazanma golünü belirliyor.
They've got a last-minute winner. Time for a fresh pair of legs here then.
Sterling'den harika bir gol. Harika bir gol. bir sıfır kazanıyor Kara Aslanlar. Sterling'in son dakika golüyle bir sıfır kazandık.
Real captain's performance today.
Maçın adamı Raheem Sterling.
Exactly what the manager wanted.
I said that she's pretty in your head, tells you it's things aren't always gonna be fair, and how if you work hard you can channel that hurt into something that might actually help someone. She said, I'm gonna love you the way nobody else will. I'm gonna love you so you know.
Evet arkadaşlar.
I'm gonna love you the way nobody else will. I'm gonna love you so you know. You got the kind of eyes that can see in the dark, the kind of light that puts hope in the heart. You got the kind of liberation that gets contagious, the kind of energy that is gonna change us. You got the kind of freedom that you catch on the breeze, the kind of change that you start on your knees. You got the kind of spirit that the
Arkadaşlar neyse ben bunu sonra sileyim. İsterseniz biraz kapasiteli ama onu sonra düzeltiriz.
You can't come down. Everybody saw you win that fight, but all your muscles are mine to tight. Hips down as he says he's proud.
Arkadaşlar logomuzu beğendiniz mi? Yorumlarda falan bekliyorum. Bence bunu gerçek takım için bile kullanabiliriz. Ee, bu, buradan e, arkadaşlarıma sesleniyorum arkadaşlar. Kara Aslanlar için kullanabileceğimiz bir logo olabilir. Logoyu beğendiyseniz like atıp abone olun arkadaşlar.
He said, I'm gonna love you the way nobody else will. I'm gonna love you so you know.
Neyse bu da bugünkü son maçımız arkadaşlar. Kupa maçı Middlesbrough'la oynuyoruz. Şimdi artık normal taktiğimize dönebiliriz. dört beş iki yapacağız. dört beş iki seçelim. Sonra geleceğiz. Buradan forvete Mason Greenwood'u alacağım. Hatta durun. Bugün şöyle oynayacağız. Arkadaşlar kanatta bir kanatta Tavares. Bugün bazı olmak istemediğim için o kanatta bugün uçurdu. Turlayacağım Sterling'i. Hazır mıyız arkadaşlar?
There's a big, comfortable atmosphere for this game.
Offord bence bugün goller bile atabilir. Forvetimiz Offord bugün kanat oynuyor.
That's good link-up play.
Jones. Kısa pas Akpom'a. Dele Bashiru. Enci orada. Harika uzaklaştırma Tavares ama Tavares alamadı orada o pası.
They have the ball again.
İnanılmaz.
Confident pass.
Arkadaşlar bu maçta iki fark yersek D L S'yi sileceğim.
Great chance here. Oh, it's a penalty.
Arkadaşlar bu maçı kaybedersek D L S'yi sileceğim ben. Hadi bakayım. Meydan okuma başlasın.
What will he do here? Power or placement?
Bu maçı kaybedersek D L S'yi siliyorum.
And he
Evet bir sıfır. Oğlum.
He really is their penalty expert.
Maçı kaybedersek D L S'yi siliyorum.
So no big surprise he managed to score.
Bu arada onun da videosunu çekerim.
Great penalty.
D L S'yi silmem. Hatta direkt bu videoda yaparım ya da shorts olarak paylaşırım.
Sterling.
Hiç bilmiyorum. Monachillo. Çok kolay bir pas. Dele Bashiru.
Striker's ball. Good ball.
Arkadaşlar şu an top Giles'da.
This is good stuff.
Akpom gerçekten çok önemli, iyi bir önemli maç. Çünkü ben D L S'ye daha yeni başladım ve iyi, daha iyi olmak istiyorum.
Well timed then. Great defending.
Oynamayı çok seviyorum. Direkt uzaklaştırdım topu. Bu oyunda uzaklaştırmak iyi değil biliyorum ama e, şu anda çok şey stresliyim.
That'll be the goalkeeper's ball then.
İsrail topu aldı. Dik İsrail.
Kısa pas. Benim uzun pas da yani bir kaleci için burada da uzun pas olmadı.
Finds his teammate. He steps up to steal the ball.
Olmadı Akpom. Sam Greenwood alırsın sen orada o topu. Aha, aldın.
Well cut out.
Önceki maçta kırmızı kart görmüştü ama Sam Greenwood'u takımın bir farkı var.
Can he finish it?
Sterling olmadı. Orada harika pas geldi Sam Greenwood'dan ama Sterling yapamadı. Şimdi kaleci de orada.
Ah, defending.
Kaleci de çıkardık çünkü ne bileyim ilk yarının sonları ya. Evet, iğrenç bir taç. Ama kale yok. O yüzden bu taç bile çok
Really well played.
Mesela arkadaşlar göstermeyeyim mi nasıl e, işine geçtiğimi?
işe yarayabilir. Arkadaşlar devam edelim. Ee, bir videoda da Batu ile beraber oyun oynayacağız arkadaşlar. Onun videosunu da çekerim. Ee, onun videosunu da eklerim kanalımıza. Birlikte bir oyun oynayacağız.
Nicely played.
Ee, evet. Dışarı. Ha. Ama şu an bir sıfır kaybediyoruz abi. Biz bu maçı alamayız ki.
That's it for now. Half time.
Tamam, ikinci yarıda dünyanın en önemli şeyini yapacağız. Offord'u böyle oynayacağız.
The manager's decided to make one small change to his squad.
Arkadaşlar oyunu silmek istemiyorum. O yüzden geldiği anda basacağım takım takviyesini.
Great skill from this player.
Harika bir skill vardı Dele Başuru'dan. Bajcetic.
Jones.
Jones. Jones olmaz Jones. Hayır Jones. N G defansta.
The striker picks it up. Poor tackle there.
Hiçbir şey yok hocam. Sarı kart. Uy, sarı kart bile değilmiş. Kaleci İsrail.
And it's saved by the keeper.
Kısa oynadı off. Hayır, uzun oynadı off orada.
Volleyed forward.
Tavares. Gördü Sterling'i.
It's with the striker.
Hadi Sterling. Hadi Sterling.
Is this a goal?
Hadi Sterling. Biz pes etmiyoruz. Biz pes etmiyoruz.
Can he finish it?
Kara aslanlar asla pes etmez. Öyle mi vurulur lan o topa?
Let's see what difference the change makes.
Ben sana topa vurmayı öğreteceğim he.
Good distribution.
bir sıfır, bir sıfır kaybediyoruz arkadaşlar. Oyunu silmeyi hiç istemiyorum. Şu anda onun için savaşıyoruz. Oyunu silmek istemiyorum.
They're moving the ball about so well. Well intercepted.
Gills. Olmadı. Top tekrar bizde.
Behind, and I'll need to get something here with this attack.
Geri oynadık. Düştü.
He's given the referee a decision to make here.
Düşürdü.
That is a bad foul.
Drosay'ın serbestmiş. Şu an normalde çok tehlikeli bir yerden serbestmiş. Öyle de. Ama bilmiyorum ki ben atabilir miyim diye. Büyük ihtimalle olmayacak, evet bakalım.
Keeper's ball, well taken.
Kötü vuruyorum ya ben bu oyunda penaltıları. Oğlum bak oğlum hiç silmek istemiyorum şu an oyunu. Berabere kalsak bile yetiyor lan silmemeye.
He's headed the ball forward.
Çünkü kaybetsek dedim.
Surely now.
Sterling!
It's the upright.
Oğlum oyun beni gıcık ediyor ya. Bayağı oğlum silmeyeceğim lan oyuna gıcık olsun diye lan.
Inches away.
Aa!
Let's see how this changes things.
Oyun bak. Beni daha sinir etme.
Senses the danger and gets it away. He must score.
Ben o sana değen adamlardan değilim.
Scored, but it's into the side netting.
Ben asla pes etmem.
Goal kick.
Kazanacağım. Ben bir tane daha ben bir tane gol atıp oyunu kazanacağım. Yani yani oyunu silmeyeceğim.
They're running out of time, but it's still possible to score an equalising goal.
Evet, gerçekten çok önemli.
Quality defending there.
Çünkü oyunu silmek istemiyorum.
Who will win possession?
Hava atışı tamamdır. Hocam bize. Ya ne mesajı ya?
Well, we're into time added on now.
WhatsApp mesajları yüzünden oynayamıyorum. Ben yine maçın ortasında bir yerde hatırlarsınız ki WhatsApp mesajları yüzünden oyunu durdurmaya...
And there we have it. So unlucky here. We'll have to wait until next season to try and get their hands on the cup.
Evet. Oyunu siliyorum. Hiç istemiyorum ama. Tam siliyorum. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Maalesef oyunu silmem gerekecek. Ee, oyunu sildiğim videoyu sonra paylaşacağım arkadaşlar. Hatta durun. Oyunlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu sildim. Bay bay. Arkadaşlar. Şu an iyi hissedemiyorum çünkü ben bu oyunu çok seviyordum. Bay bay. Oyunu sildim. Ama belki sonra yeni bir hesaptan başka video yükleyebilirim.